Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. 9. sınıflar için hazırlamış olduğumuz düşünme eğitimi dersi 1. dönem 1. yazılı örnek sorularıyla karşınızdayız. Muhtemelen yazılıda öğretmenleriniz bu soruları sizlere soracaktır. Lütfen dikkatli not alın, dinleyin ve yorum yazmayı da unutmayın lütfen. Abone olup like atarsanız da iyi olacak bizim için. Birinci soru, düşünme ile algı arasındaki ilişkiyi örnek ile açıklayınız. Burada algı düşünmeden önce geldiği için önce algılarsın, sonra düşündüğün için ne olacaktır arkadaşlar? Düşünme algıya bağlı bir zihinsel etkinliktir. Önce duyum gelir, duyumdan sonra algılarsın, onun ne olduğunu anlamlandırmaya çalışırsın, bilgi edinirsin. Daha sonra o bilgi üzerine yorumlarsın. Mesela dışarıda bir kütürtü geldi, bu bir duyumdur. Kütürtünün bir araba kazasından meydana geldiğini anlamak algı. Düşünme ise ya bu acaba nasıl meydana geldi, sonucu ne oldu, sonucu ne olacak? Bu da bir düşünmedir. O halde düşünme ile algı arasında böyle bir ilişki vardır. İkinci soru, kavramların düşünme ve anlama üzerindeki etkisi nedir? Biliyorsunuz kavramlar zihinsel tasarımlarımızdır. Kavramlar olmadan düşünme olanaksızdır. Düşünmeye dayanmayan anlama ise imkansız ve içi boştur. Evet, düşünmeye dayanmıyor ve onun içinde kavram da yoksa bu boştur. O halde kavram düşünmenin temel taşı, anlamanın ise ön koşuludur. Düşünme ve anlama bir tür soyutlama olduğu için kavramlar da zihnin soyut ve genel tasarımları olduğundan düşünme ve anlama kavramsız olamaz. Yani kavram olmadan ne düşünebilirsiniz, ne düşündüğünüzü anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi siz bunları durdurarak not alabilirsiniz. Üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü sorumuz, duyum için düşünmeye ihtiyaç var mıdır? Nedenleriyle açıklayınız. Örnekte verebilirsiniz. Aslında birinci soruyla benzer. Orada algıyı sorduk. Burada duyum var. Tabii ki düşünme için, duyum için düşünmeye ihtiyaç yok. Çünkü duyum, duyu organlarının aldığı ilk veridir. İlk veriyi duyu organlarımız beyine ulaştırır ve ulaştırdıktan sonra düşünmeye başlar. Yani duyum için düşünmeye ihtiyaç yok. Duyum düşünmeden önce gelir. Az önce verdiğimiz araba kazası örneğinde de dışarıda kütürtü bir duyumdur. Bunun araba kazası olduğunu anlamak ise bir algıdır. Algıdan sonra düşünmeye başlarsınız. Yani düşünme duyumdan çok sonra gelir. Onun için ihtiyaç yoktur.
Dördüncü soru, düşünmenin dilin önemi. Evet, düşünmede dilin, düşünmede şurada yanlışlık olmuş, şunu siliyoruz. Düşünmede dilin önemi nedir? Dil düşünme ilişkisini açıklayınız. Evet, dil düşünme üzerinde çok etkilidir. Diliniz ne kadar geniş, kelime dağarcığınız ne kadar fazla, ne kadar fazla kavrama sahip iseniz ya da hakim iseniz o kadar geniş ve farklı ya da yaratıcı düşünebilirsiniz. O halde düşüncelerimizin sınırları dilimizin sınırları kadardır diyebiliriz. Sahip olduğumuz kelime dağarcığı düşüncelerimizin sınırlarını belirler. Yani ne kadar kelimeye sahip isek o kadar fazla şeyi düşünebilme yeteneğine sahip oluruz. Siz buraya kavramları da ekleyebilirsiniz. Ne kadar fazla kelime ve kavrama hakim isek o kadar farklı, radikal, yaratıcı düşünebiliriz şeklinde de ekleyebilirsiniz. Öğretmeniniz mutlu olacaktır sevgili gençler. Ben burada cevapları kısa vermeye çalışıyorum. Sizi sıkmamak için siz çeşitlendirebilirsiniz, eklemeler yapabilirsiniz. 5. Eleştirel düşünme nedir? Kısaca açıklayınız. Eleştirel düşünme her şeyden önce bize verilen olduğu gibi kabul etmemek, şüphe etmek, sorgulamaktır arkadaşlar. Cevabımız şu. Eleştirel düşünme, düşünceleri analiz edip, sorgulayarak, güçlü gerekçelerle ele alma sürecidir. Eleştirel düşünme ön yargılardan uzak durur. Duygu ve deneyimlerden arınır. Açık, temiz bir zihin ile konuya yaklaşır. Bir bilgiyi kabul etmeden önce gerekçe ve kanıtları irdeleyerek, yani sorgulayarak, yani şüphe ederek değerlendirir. Evet, eleştirel düşünmeyi bu şekilde tanımlayabiliriz. Kısaca siz daha da kısaltabilirsiniz ya da uzatabilirsiniz. Öz etkililik ne demektir? Öz etkili bireyin özellikleri. Öz etkililik sorumluluk alma ve olayları öngörme yeteneğidir. Öz etkililik budur. Peki öz etkili birey nasıl davranır? Özellikleri nelerdir? Öz etkili birey olayları kontrol eden, başarı ve başarısızlığın nedenini kendisinde bulan, sorunları ortaya çıkmadan önce çözen, durumu kabullenmek yerine o durumu, o olayı ya da olguyu değiştirmek için harekete geçen, yaşamına kendisi yön veren, şikayet etmek yerine çözüm arayan, kararlı ve kararlarının sorumluluğunu alan kişidir. Ya da özgüveni, bundan dolayı özgüveni de yüksek bireylerdir. Bunu da ekleyebilirsiniz. Özgüvenleri yüksektir ve kariyerlerinde oldukça ileriye gider ve başarılı olur. Öz etkili bireyin bu tarz özellikleri var sevgili gençler. Siz de öz etkili olun, tepkisel olmayın. Şimdi çünkü sırada tepkisellik var.
Tepkisel birey neden özgürlüğü kısıtlanmış, başarısız bir birey olarak karşımıza çıkar? Sizce neden? Hani sürekli bahane bulursunuz ya, işte ders çalışmadım, öğretmen iyi anlatmıyor, kitap iyi anlatmıyor, ben unutmuşum, öğretmen burayı üzerinde çok durmadı ki bunlar hep nedir? Bahanedir. Yani başarısızlığınızın nedeni sürekli başka yerlerde buluyor, başkalarına atıyor. Siz kendinizi sorumlu hissetmiyor iseniz, o suçu kendinizde bulmuyorsanız siz tepkisel birer bireysinizdir. Peki neymiş bakalım? Neden kendinizi kısıtlanmış hissediyor olabilirsiniz? Sürekli bahane bulduğunuz ve başarısız olduğunuz için olabilir mi? Bakalım. Çünkü her zaman bahane arayan, nedenleri kendi dışındaki olay ve durumlara bağlayan, çözüm değil, sorun odaklı, işte şu çok önemli, çözüm değil, sorun odaklı olmaktan dolayı pasif durumdadır. Bu yüzden olaylar karşısında çaresiz hisseder. Çünkü olaylarla başa çıkamaz, başarısız olur ve kapana kısılmış bir ruh hali içerisindedir. Bu davranış biçimi de bireyi başarısızlığa sürükler. İşte tepkisel birey sürekli bahane arayan, sürekli ağlayan, sürekli başkasına suç atan bireyler neymiş? Tepkisel bireylermiş. 8. sorumuz, düşünme nedir? Düşünme ile ilgili olma, bilgili olmanın bir ilişkisi var mıdır? Evet, yukarıda değindik aslında. Eğer bir konuda bilgi sahibi değilseniz o konuda farklı şeyler düşünemezsiniz. Akıl yürütemezsiniz. Nedenler ve sonuçları birbirine bağlayamazsınız. Cevap: düşünme, insanın edindiği kavram ve bilgiler aracılığı ile yeni karşılaştığı bilgileri zihin aracılığıyla karşılaştırıp, evet, önceden sahip olduğunuz kavramlar var diyor hafızanızda, bilgiler var. İşte yeni karşılaştığınız durumları, bu kavramları, bir bilgileri kullanarak karşılaştırıyorsunuz, inceliyorsunuz, bağlantıları kuruyorsunuz ve bir sonuca ulaşmaya çalışıyorsunuz. Buna da düşünme denir sevgili gençler. Bu şekilde kısaca cevaplandırdık. Söylediklerimi de cevaplarınıza ekleyebilirsiniz. 9. Düşünmenin gerçekleşmesi için hafızaya ihtiyacımız var mıdır? Örnekle açıklayınız. Elbette ki vardır arkadaşlar. Hafıza olmadan, daha önce bilgi, kavram ve deneyimler olmadan, çünkü herhangi bir şeyi düşünemeyiz. Bilgi sahibi olmadığımız bir konu. Boş düşünürüz değil mi? Kavramsız düşünme içi boştur. O halde ne diyeceğiz? Hafızaya ihtiyaç var çünkü daha önce öğrendiğimiz bilgi ve kavramları hafızada depolar. İhtiyaç duyduğumuzda geri çağırma yöntemini kullanarak düşünmeye ham madde yaparız değil mi? O bilgilerimizi çağırırız, ham madde olarak kullanır, yoğurur, yeni bilgiler elde ederiz. Örneğin şahmaran nedir? Eğer şahmaranın ne olduğunu, neye benzediğini, ne iş yaptığını bilmiyorsanız şahmaran adının konusunda akıl yürütebilir, düşünebilir misiniz? Hayır, acaba nedir diye düşünürsünüz sadece. Şahmaranın Hakkında düşüncelerini söylemek isteyen birinin Şahmaran'ın ne olduğu, ne işe yaradığı konusunda bilgi sahibi olması ve hafızasında depolamış olması gerekiyor. Yoksa düşünemezsiniz, onun hakkında yorumda bulunamazsınız. 10 ve sonuncu sorumuzu cevaplamadan önce abone olup yorum yazmayı ve videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bu videonun altında diğer ders kitaplarınızın çözümleri ya da diğer derslerinizin yazılı soruları olacaktır. Videonun altındaki linki tıkladığınız zaman bulabilirsiniz. Zihin yetileri nelerdir? Yazınız. 4 tane zihin yetimiz vardır. Bunlardan birincisi duyum, algı, hafıza ve imgelemdir arkadaşlar. Zihin yetilerimiz bunlardan ibarettir. Evet, sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Bizden ayrılmayın.